Na festa do fim de semana.
Excel'in içinden tek bir düğmeye tıklayarak mail gönderebiliriz. Bunun için şöyle bir formüle ihtiyacımız var. Köprü formülü bizlerin hyperlink dediğimiz, yani link oluşturabileceğimiz bir formül. Bunun içerisine mailto, subject ve body şeklinde anahtar kelimeleri kullanarak ve ilgili hücrelere referans göstererek buradaki değerleri birleştiriyoruz. Birleştirmek için de sonuna V karakterini koyuyoruz şu şekilde. Ve mailto C3 dediğimiz zaman salih@excel751.com'a mail gönderilecek. Subject burası olacak. Konu hücresindeki değer. Body'si de, yani mail gövdesi de burada yazan değer olacak. Daha sonra bu formülü kapattığımızda dışarıda görünmesini istediğimiz yazıyı da buraya giriyoruz. Mail gönder şeklinde bir yazı girdim. Enter'e tıkladığım zaman artık bu şekilde görünüyor. Buradaki düğmeye tıkladığım zaman da bu şekilde hazır bir mail taslağı açılıyor. Gönder düğmesine tıklayıp bu maili gönderebiliyorsunuz.